Evet, Barcelona'da ikinci günden herkese merhaba. Şimdi El Raval bölgesindeyiz. Kaldığımız evin balkonundaki görüntüyü çekiyorum. Şimdi sıra geldi içeriye.
Evet Seyhan Evimiz.
Evet. Ev çok güzel bir ev. Amerikan mutfak. Şimdi kahvaltımızı hazırlıyoruz. Evet. Ceylan.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl hissediyorsun kendini?
<laughs> Vallahi çok iyi hissediyorum kendimi.
Evet. Şöyle devam ediyorum. Evet Hatice. Sen.
Hola.
<laughs> Devam. Evet. Ve aşçımız Sayın Bektaş Aykut Atalay. Günaydın.
Günaydın efendim.
Ne yapıyorsun canım şimdi bize?
İspanyol omleti yapıyoruz. İspanyolcasını bilmiyorum. Tortilla de patateydi galiba.
Heh.
Paella.
Evet.
Paella mı?
Yemeğimiz burada, bakabilirsiniz efendim.
Evet, hemen çık.
Bildiğiniz patatesli yumurtanın soğanlısı, başka bir şey değil yani.
Heh.
Yağmurlar yaptım demek için yapmıştım. Öyle. Yemekler bende. Aç kalmasın.
Peki canım, şöyle çevireyim, devam edeyim. Evet, gördüğünüz gibi burada, bu arada biz e, Airbnb'den ev kiraladık. Ev sahibinin ismi de Monica. Kendisi muhtemelen şimdi uyuyor. E, şöyle holden devam edelim. Burası hol. Kızlar, odanızı çekmemi ister misiniz?
Fark etmez, tabii çekebilirsin.
Tamam. Evet, şimdi sağ tarafta kızların kaldığı odayı gösteriyorum size. Açabilirsem tabii. Sizin oda ha şöyle açılıyor, tamam. Evet. Burası kızların kaldığı oda. Şöyle. Şurası dolapları. Evet. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Keşke topluyken çekseydim.
Ha? Yok, topluydu. Topluydu, topluydu. Evet, burası banyomuz. Hemen şöyle çevireyim. Şöyle. Devam ediyorum. Ve burası da bizim kaldığımız yer. Sanırım burası kızın kendi odasıydı. Bu odayı bize verdi. Biz hepimiz evin tasarımına bayıldık. Bu arada tavanları göstereyim. Bina bin sekiz yüz seksen sekiz yılında yapılmış ve bu tavan orijinal tavan. Evet. Şöyle devam edelim. Ve balkonumuz. Ve bu arada Monica'nın iki tane kedisi var. Hey! Biri Ömer, diğerinin ismini hatırlamıyorum. Evet, burası da balkon sefası için. Bir de buranın çatı kısmı var ama daha çatıya tam çıkamadık. Evet.
Evet. Şimdi mutfağa doğru yol alıyoruz. Bu arada sağ tarafta bir tane daha tuvalet var. Ve yaşam alanına dönüyoruz.
Kayısı yer misiniz burada? Sorunuz var mı?
Fark etmez, fark etmez. Çok çiğ olmadığı sürece ben yerim mesela.
Buharında pişecek de öyle yani.
Evet ve ben size İspanyol bir radyodan çalan şarkıyla uğurluyorum.